İyi günler arkadaşlar. Kanadımın altında YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bunlar da benim 4+1 bıldırcınlarım. Sağlıklılar. Herhangi bir sıkıntıları yok. Bunları da yazın aldım. Daha yumurtalar kısmet olmadı. İnşallah bakacağız. Aldığım kişi abi sağ olsun yumurtlayacaklarını söyledi. Genç olduklarını söyledi. Kış geldiği için dedi yumurtalar yumurtlamayabilir dedi. Bekliyorum. Yaza kadar bekleyeceğim artık. Yazın inşallah yumurtalarını almak nasip olur. İşlerine bir tek şu erkek. Diğerleri hep dişi. Nasıl arkadaşlar? Bıldırcanlarım nasıl? Ya isim olaraktan yani bunların şey olaraktan şeylerini bilmiyorum. İki tane böyle kahverengi, üç tane de böyle açık, böyle erkeğin rengi, üç tane de açık böyle şeyler var. Ya bunların cinsleri yani şeylerini bilemiyorum. Ne olduklarını. Japon bilmem ne. Böyle hiç bunların hiç ne olduğunu bildiğim yok. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, eğer böyle video çekerken herhangi bir şekilde bir yanlış bir şey yaparsam beni affedin arkadaşlar. Olabiliyor çünkü. Dilimiz sürüşüyor. Şaşırıyoruz. İnsanlık hali. Onun için sizden şimdiden af diliyorum. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Eğer hala YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videolarımı beğenmenizi rica ediyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum.